Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdiki ürünümüz müzikseverlere gelsin. Plağımız Danny Daniel'a ait dönem plaktır. 1974 basımlı. Şu altta da hemen gösteriyorum. Evet, şurada gözüküyor. 1974 basımlı dönem plağıdır. İçindeki müzikler şu şekilde, şarkılar. Plağımız sıfır arkadaşlar. Dönem plak olmasına rağmen üzerinde zerre, çizik, toz yoktur. Evet, şöyle gördüğünüz gibi mükemmel kondisyonda, sıfırdır dediğim gibi, hiç kullanılmamıştır. Evet, şimdi şurayı da şöyle gösterelim. Artık bu dönem plakları bu şekilde, bu formda, bu temizlikte bulmak zor dostlar. Plağımızın fiyatı 400 TL'dir. Gardrop'tan ve dolaptan satıyorum. Alana şimdiden hayırlı olsun. Görüşürüz.